Kaliteli, leziz, çıtır çıtır. Muhabbetin en nefisi. Adını tadından alan çerez. Nefis kuru yemişleri.
Bırak! Ateş! Parmaklarını çek! Bırak! Ateş!
Devletimizin bağımsızlığı, bütünlüğü ve ülke menfaatleri uğruna düğüne gider gibi ölüme koşan, yurdumuzun ve dünyanın dört bir köşesinde şehitliklerde ya da bilinmeyen yerlerde kefensiz, mezar taşı olmadan yatan, erinden generaline şanlı ordumuzun kahraman şehitlerini, ülkemizin esenliği, yurttaşlarımızın can ve mal güvenliği için canlarını feda eden yüreği pek şehit polislerimizi, hak ve menfaatlerimizi koruma uğrunda farklı ülkelerde görev yaparken hain saldırılara maruz kalan dışişleri şehitlerimizi, yurdumuzun en ücra köşelerinde millete hizmet aşkıyla vazifelerini yürütürken katledilen öğretmen, savcı, korucu ve ismini zikredemediğimiz birçok mesleğe mensup nice şehitlerimizi minnet ve şükran duygularımızla anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Bugün Çanakkale'nin geçilemeyeceğinin, Türk milletinin esir edilemeyeceğinin, vatanın parçalanamayacağının tüm dünyaya haykırıldığı gündür. Bugün barutun kanla, kanın canla, canın vatan, namus ve bayrak uğruna destanlaştığı gündür. Bugün yâre nişandır tenine erlerin, şehitlik son rütbesidir askerin deyip, oğlunun tertemiz alnını öperek onu son yolculuğuna uğurlayan şehit anasının, şehit babasının günüdür. Aziz milletim, insanlık tarihi vatanı uğruna senin kadar kanını döken bir millete rast gelmemiştir. Senin kadar kimse kendi vatanına sahip olmaya bu derece hak kazanmamıştır. Bu vatan ya senindir ya kimsenin. Evladını vatana adamış aziz ana. Oğlunun adı taşta, naaşı toprakta kaldı zannetme. Şehidinin mübarek ismi arşta, aziz naaşı cennet bahçesindedir.
Merhaba. İyiyim. Sen nasılsın? İyi misin? Teşekkür ederim. Görevinizi yaptınız zaten. Sağ olun.
Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet etsin. Ben de Antepliyim.
Güzel çocukları da getirmişler.
Şuraya da bir şey yapalım. Ha? Öyle mi? Ha. Allah sabırlar versin. Evet. Evet. Amin. Sağ ol, sağ ol. Sizler de iyisiniz. Evet, nasılsınız? Bir tane istedin, üç verdim.